E, AK Parti'nin kuruluşundaki e, işte il gençlik kollarındaki faaliyetlerimiz veya daha sonra işte sendikanın temsilcilikten e, şubeye çıkartmadaki çabalarımız falan.
İslam Günebakan, Erdoğan rejimini eleştirdiği için üniversiteden atılan binlerce akademisyenden biri. Üniversite yıllarında A K P Gençlik Kolları'nın aktif bir üyesi olmuş ancak yoğun rüşvet ve yolsuzluklara getirdiği eleştiriden dolayı üyelikten atılmış. Sonraki yıllarda rejimin hedefi haline gelen Günebakan, özgür bir birey olarak yaşamak için ülkesinden kaçmak zorunda kalmış ve şimdilerde Almanya'da yine akademisyen olarak yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Detaylar Güne Bakarken'de.